Öncelikle hepinize merhabalar. Bugün sizlere söz verdiğim gibi, bir dakika oyunun sesini kısayım. Hemen sizlere söz verdiğim gibi Robux etkinliği yapıyorum. Ee, birkaç kişi, hatta dağıtabildiğim kadarına, birkaç kişi de değil, dağıtabildiğim kadarına herkese Roblox, e, Roblox'ta <laughs> Roblox'ta Robux dağıtacağım. Evet. Şimdi bence başlayabiliriz. Bakalım serverda kimler var. Evet, yavaş yavaş insanlar katılmaya başladı. Ben şuradan başlayayım. Şu yani bak, ilk attığım bu, o yüzden bir yirmi Robux alabilir bence benden. Bakalım. Bunlar hep İngilizce. Türkçe olanlara bir atabilirim de. Aa, doğum günüymüş onun. Bakalım bir otuz atalım. yirmi beş istiyor. otuz atabilirim. Evet, herkes şu an etrafıma toplanmaya başladı. Sadece Türk olanlara bağış yapacağım. Hadi hadi hadi. Türk olanlar dediğim illa Türk olmasına gerek yok yani. Türkçe konuşması yeter benim için. Şuradan bir on iki Robux bağışlıyorum hemen. Güzel bir tişört de almış oluyoruz. Güzel. Harika. Hemen bağış mı yaptım? Evet. Kim bakalım? Nerede? Nerede nerede nerede? Türk lazım bana. Türk lazım. Ben sana atmadım mı kardeşim? Sana attıysan bir daha atmayacağım. Sana attım oğlum ben. Bir saniye. Tamam. Hadi. Götür beni, götür beni. Tamam, geliyorum hemen. Sana da bir. Sana otuz bağışlamışım zaten. Bir iki daha bağışlayabilirim. İki daha bağışlayabilirim. Ben iki daha gönderdim. Başkalarının gelmesi lazım şu an. Başkalarının gelmesi lazım. Hadi. Aa, doğum günü. Do- Doğum günü olan elemana bağışlamamış mıydım zaten? Sana da bir otuz bağışlayabiliriz. Bağışladıklarımı yeniden bağışlamamaya çalışıyorum. Hadi götür beni. Hızlı götür. Hızlı götür. Seri. Seri bakalım nerede? Bu. Hangisi? Bu. Bu mu? Tamam. Sana bir on bağışlıyorum. elli ne abi? elli ne? Herkese bağışlamam lazım. Herkese, herkese. elli elli verirsem herkese yetmez. on gönderiyorum. O- otuz olsaydı otuz gönderirdim. Ha, nerede? Göster. Evet, şurası. Sadece o yüz yirmi beş ne abi? Sana da on gönderiyorum o zaman. yirmi otuz falan yaparsanız tamam da. Tamam. Geldim. Geliyorum. Çok takılıyor. Geliyorum. Gelemiyorum. Ya hızlı ol. Tamam. Sana da bir yirmi beş gönderelim.
Tamam. Başka bakalım. Stand açsın. Geleceğim. Şu Türk galiba çünkü. Şimdi nerede standını göster. Tamam. Sana yirmi bağışlamışım zaten. Hadi bir altı daha bağışlıyorum o zaman. Oo, etrafımı sardılar şu an. Etrafımı sardılar. yüz doksan sekiz Robux'um kalmış. Lütfen lütfen diyorlar. Lütfen diyorlar. Tamam. Bir dakika, bu yabancı olan değil mi? Tamam abi diyor, tamam. Abi diyorsa yabancı değildir. Şunu aldık. Hmm, Burada, Brüder, Kumpel, Kumpel Almanca'da konuşuyorum arada. Sana bağışlamamışım. yirmi daha atıyorum. Oo, etrafımı sardılar yine. Sana da bir yirmi beş atalım ya. yirmi beş atalım. yüz otuz üç Robux'um kalmış. Gerçekten her şey, her şey sizin için, her şey. Bakalım bakalım. Abi lütfen diyor. Gidelim. Hızlı götür. Burası mı? Doğum günüm falan diyor. Sana da bir yirmi beş atıyorum. Doğum günün kutlu olsun. Günleri ne günleri? Tamam. Aa, Ejdo burada. Ejdo, Ejdo götür beni Ejdo. Ejdo götür. Yani tamam, bu götürüyor. Ejdo geç kaldı. Ejdo'ya sonra atarız artık. <laughs> Bu mu? La yazı yazmamış. Görmedim ben de. Tabelam vardı senin. Tabelayı çıkar bağış yapayım. Bir kere daha mı? Bir kere daha olmaz. Bir kere daha olmaz. Bir kere daha bağışlarsam beş Robux falan bağışlarım en fazla. Oo, elli Robux ne abi? elli Robux ne? Sana on Robux bağışlıyorum. yirmi Robux daha yaparsan, e, onu da sonra bağışlarım. Tamam. Başka kim var? Ha, tamam, sana bir kere daha bağışlarım. Küçük bir bağış yaparız. Küçük minicik bir bağış yapabilirim. Baba. Sana da bir on atmışım zaten. üç atıyorum.
Ay şaka gibi. seksen beş Robux mu kalmış? Abi elli diyor. elli. Ama herkese elli atmadım. Haksızlık olur, haksızlık olur. Allah rızası için diyor. Tamam. Abi yirmi beş. Bir dakika, nerede yirmi beş? Nerede yirmi beş? Burada. Bu spam yapıyor yalnız. Spam yapanlara bağış yapmıyorum. Şu inek olan spam yapıyor. Nerede? Nerede? Şu gel ne olur diyen e, abimize, kardeşimize yanına gidelim be. Ya ben niye bu kadar şeyim? Sakinim bugün ya. Hadi dur bir kahvemden bir yudum alıyorum hemen. Kahvemden bir yudum alıyorum, ondan sonra devam. Aa, evet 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 evet. Hemen devam ediyorum. Bakalım burada ne var? yirmi Robux var, yirmi beş Robux var. yirmi beş Robux'u başlıyorum. otuz beş Robux'um kalacak. Son bir Robux bağışı yaptıktan sonra aa, çıkmam gerekebilir. Bakalım. Ha, küçük küçük başlayacağım artık. Küçük küçük. Küçük küçük herkese yetirmeye çalışacağım. Bakalım. Ejderha yapmıştık. elli, ellim kalmadı. üç istiyor. üç. Şuradan beş Robux bağışlarım, dur. beş Robux bağışlıyorum. beş Robux'umu bağışladım. Bakalım. Bakalım. Yani üç diyordu. üç Robux'u bağışlayabilirim tabii ki de. Bakalım hemen nerede? üç yapacak mısın? üç. Atıyorum hemen. Hemen atıyorum. Lütfen elli. elli istiyorlar. ellim yok. Yok. ellim yok. Abi beş diyor. Tamam, sana beş daha atabilirim. Bakalım hadi. Hadi götür beni. Hızlı götür. Seri seri seri. Seri götürüyorsun beni. Tamamdır. Abi buna bağışlamam. Ronaldo tamam. Abi beş diyor. Sen sen spam yapıyordun, gördüm. Spam yapanlara yapmıyorum. Bakalım beş. Hemen beşi de gönderdim. on yedi Robux'um kaldı. Bakalım. Abi ismimi yanlış yazıyorlar, o yüzden atmıyorum. <laughs> İsmimi yanlış yazmayın. Tabelanı çıkar. Ya götürüyor beni. Tamam. Sana bunu da atmışım, bunu da atmışım. Hadi bunu da atalım. Hadi bunu da atalım, zaten az kaldı. Ya sesim patlamaya başladı artık. Sesim çatlamaya başladı. Tık tık yapıyor. Aa, yapıyor. Aa, yapıyor.
Yapacak bir şey yok. Sana bir... Ama sen A F K'sın. A F K olanlara çok bağış yapmıyorum. Gruptan gelen veya abone olacak kişilere bağış yapıyorum ama öbürlerine bilmiyorum. A F K olanlara pek bilmiyorum. Şahsen, şahsi fikrim bilmiyorum. Başka isteyen var mı? Başka, abi be, ya bitirdin Robux, Robux'u bitirdin. <laughs> Gülüyor hala bak. Gülüyor. Bakalım güzel bir tişört varsa alırım da. Hani dur. Bitirdin la. Başka iki istiyor bu. Tamam, iki gönderebilirim. Götür beni. Götür beni. Ee, burada. Ki hadi dört gönderin. Ya yanlışlıkla bir on beş gönderiyordum. on beşim yok ki. dört gönderebilirim. Şuradan dört gönderelim. sekiz Robux'um kaldı. Şuradan da üç göndereceğim. üç de gönderiyorum. beş Robux'um kaldı. Son beş. Son beşin, son beşi kime atabilirim ki? Ne olur üç diyor. Tamam, son beşi de sana atayım o zaman. Son beşi de atıyorum ve sıfır Robux'um kalacak. İşte burada. Tamam, hepsini attım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın ve daha fazla çekiliş için Discord sunucumuza ve Roblox grubuna katılmayı unutmayın. Duyuruları oradan yapıyorum. Seviliyorsunuz.